La paneli bırak.
Koptum amına koyayım.
Ya Çağrı abi asalım mı?
Ya vallahi asıl şunu paneli tutmuş bırakmıyor oğlum.
Ben korkumdan gidip şifre yazamadım ya. Bekliyor orada ya.
Sefa yazsa da vent attı. Yok yok Sefa.
Hayır ben atmadım. Allah Allah.
Sefa nasıl vent atmadın? Vent attın oğlum.
Ben bak bir dakika. Perver, Karaman, Frost ben yan yanaydık.
Evet. <laughs> Çağrı abi taşak mı geçiyor acaba yoksa
Bence trolledi de yine de çok abi.
Trollüyor.
Yok vallahi imposter budur. Bak bunu asalım bence.
Skip atalım mı ya? Bitiyor oyun bitiyor zaten. Trolleye trolleye.
Ya bu trolü başkası yapmaz şimdi. Ya öldürür derken Çağrı'dır bu.
Çağrı abi de öldürürdü ya.
Ama çok az kill çıkmış ya.
Kill var.
Karaman.